Premier Lig ekibi Tottenham sezon başında Bayern Münih'e otuz beş milyon euro ödeyerek Mathys Tel'i kadrosuna katmıştı. yirmi yaşındaki Fransız golcü yıl otuz Haziran iki bin otuz bir tarihine kadar mukavele yapıldı. Ancak genç yeteneğin İngiltere günleri pek de keyifli geçmedi. Premier Lig'deki on dört maçta sadece dört yüz altmış beş dakika görev yaptı. üç golü bulunuyor. T A P U S U Y L A verilmiyor bir. seksen üç boyundaki futbolcu, düzenli forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor. Tottenham yönetimi de onu kiralık olarak göndermeye sıcak bakıyor. Şu ana kadar kulübe ulaşan bütün bonservis tekliflerinin geri çevrildiği öğrenildi. Satın alma opsiyonlu kiralama önerileri de kabul edilmedi. Yüksek kiralama bedeli Tottenham genç futbolcuyu geri dönmek kaydıyla sezon sonuna kadar kiralayacak. Tel, forvet haricinde her iki kanatta da görev yapabildiği için hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'nin listesinde bulunuyordu. Premier Lig temsilcisini ikna etmek isteyen takımlar, yüksek kiralama bedeli ve altı aylık mukavele önermek zorunda.